Bir görsel açalım. Burada seçim alanlarını bir crop yöntemi olarak kullanabileceğimizi göstermek istiyorum. Burada istediğiniz büyüklükte bir alan açabilirsiniz. Alan açtıktan sonra Image menüsünde bakınız crop isminde komutumuzu görebiliyoruz. Kliklediğimiz zaman bu seçili alanın kırpıldığını görebiliriz. Açı olarak döndürme seçeneği olarak ne yazık ki burada e, crop tool'u yani seçim alanını bu noktada kullanamayız. Ama background'ı üzerine çift klikleyerek layer'e dönüştürdükten sonra bakın Show Transform kontrolünü kullanarak onu biraz döndürelim. Döndürme işlemi bittikten sonra tekrar bir seçim alanı oluşturuyorum. Ve Image menüsünün crop'a klikliyorum. Bu şekilde de bir kırpma işlemini başarıyla kullanabilirsiniz.